Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle başlayacağız. Yayınımıza ilk haberimiz Japonya'dan geliyor. Japonya'da OHAL sonrası yeni normale kademeli dönüş başladı. Hükümet üç hafta aralıklarla vaka oranlarını ve bölgelerdeki ikinci dalga risklerini ölçerek sosyoekonomik kısıtlamalara giderek hafifletecek dedi. J P Morgan C E O'su Dimon hızlı bir ekonomik toparlanma konusunda iyimser olduğunu söyledi. Koronavirüs dünya genelinde Covid on dokuz bulaşan kişi sayısı beş milyon altı yüz seksen sekiz bini aştı. Ticaret savaşı kaldığı yerden devam ediyor. A B D Çinli yetkililere yaptırım uygulamayı planlıyor demiş. Tarım teknolojili şirketi Doktor pandemi önlemlerinin çiftçiye etkisi iki bin yirmi anketi gerçekleştirdi. Anket sonuçlarına göre çiftçilerin yüzde altmış beşi hasat ve satış dönemine yönelik endişeler taşıyor demişler. Koronavirüs salgını nedeniyle zor günler yaşayan Fransız otomotiv sektörüne devletten destek açıklaması geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron sektöre sekiz milyar euro destek sağlanacağını bildirdi. Pekcan, firmaların e-ticaret üyeliklerini ve sanal fuarlara katılımını destek kapsamına alıyoruz dedi. İşlenmiş su ürünlerinde iç tüketimi arttırma desteği belli oldu. İşlenmiş su ürünleri için doğrudan yüz bin kilograma kadar kilogram başına iki lira iç tüketimi arttırma desteği verilecek dendi. Gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerinin vergi indiriminden yararlanabilmeleri için indirim hesaplanacağı beyannamenin ait olduğu yıl ile bu yıldan önceki son iki yıla ait vergi beyannamelerinin kanuni süresi içerisinde verilmiş beyannameler üzerine tahakkuk eden vergilerin ödenmiş olması gerekecek demişler. Fitch Ratings koronavirüs salgınının ekonomik etkilerinin derinleşmeye devam ettiğini belirterek küresel ekonominin bu yıl yüzde dört nokta altı daralacağını öngörüsünde bulunmuş. Trump bu hafta sonunda önce Çin konusunda güçlü bir adım atacağız demiş. Avrupa Merkez Bankası e, yayınladığı raporda Euro bölgesi bankaları geçmişe göre daha iyi sermaye ve likidite pozisyonları ile desteklenmektedir değerlenmesinde bulunmuş. Sağlık Bakanlığı Türkiye'de Covid on dokuzdan iyileşen hasta sayısı yüz yirmi bir bin beş yüz yediye ulaştı demiş. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, Çin'in hükümet karşıtı gruplarla mücadeleyi güçlendirmek için çıkarmak istediği Hong Kong Ulusal Güvenlik Yasası'na ilişkin tek ülke iki sistemden yana olduklarını bildirdi.
Koop İş Sendikası kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin kapsamında olan A V M'lerde çalışan üyelerine kişi başı dört yüz elli lira olmak üzere toplamda üç milyon lira eğitim yardımı yaptı. Birleşmiş Milletler pandemi nedeniyle gelişmekte olan ülkelerden çok fazla sermaye kaçıyor demiş. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Avrupa Merkez Bankası'nın ılımlı senaryosu geçerliliğini yitirdi demiş. Türk İş Mayıs ayında dört kişilik bir ailenin açlık sınırını iki bin dört yüz otuz sekiz T L, yoksulluk sınırını ise yedi bin dokuz yüz kırk iki lira olarak hesapladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, ekonomik konjonktür toparlanmaya başladı. Tüketici ve reel sektör güven endeksleri yukarı yönlü hareket ediyor değerlendirmesini yaptı. Japonya daha önce açıkladığı bir nokta bir trilyon dolarlık koronavirüs önlem paketinin ardından aynı değerde yeni bir paketi hayata geçirmeye hazırlanıyor. Japonya paketi fonlamak için devlet tahvili satacak. Haberlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Analizlerimize geçeceğiz diğer videomuzda.